Evet gencolar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oynanış videosuyla beraberiz. Bu oynanış videosu yirmi yirminin son oynanış videosu olabilir arkadaşlar. O yüzden galibiyetle bitirmek istiyorum bu videomu. Darısı artık yirmi yirmi bire inşallah daha aktif olacağız. Hemen dönüyoruz. Hemen şöyle bir oyun planımıza bir bakalım. Arap bir kardeşimiz geldi. Bizi kim yarı yolda bırakmış? Mbappe yarı yolda bırakmış ama full gelmiş Torres. Torres'i alalım. Kante yarı yolda bırakmış. Goretzka yüksek gelmiş. Defansta sıkıntımız yok. İki bekle oynayacağız. Ee, Fernando Santos'la hep dört stoper oynadım ama bekle oynamak da iyi gibi görünüyor. Ee, bu arkadaş da zaten kanatlardan gelecek. Bence de bekleri ben oradan tutayım diye düşünüyorum. İnşallah Nanaito olmayız. Hemen şuradan çakılı kalma Ronaldo diyoruz. Defansif Vieira, kontra hedef Ronaldo, kontra hedef tabii ki Fernando Torres diyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. The Gamer YouTube. Hemen bir oyun analizinde de bakalım. Uzun pas oynuyormuş. Bir dakika. Aynen. Ben de ben de öyle oynayacağım. Şimdi oldu arkadaşlar. Evet. Ben de böyle oynayacağım. Çünkü Fernando Santos'un e, defansif taktiği şey, uzun top taktiği arkadaşlar. Hemen tekrardan ayarlayalım. Tamam. İyi, onu iyi ki hatırladık yani, yoksa Nanaito ofansif bekler. Bekleri çıkartıyor ileriye. Oo. Ulan keşke dört üç üçe falan dönseydik ya. Ama ben onu ayarlamadım tabii. Derin defans çizgisi kullanıyor. Ha. Ara topları yememek için. Bakalım Da Gamer. Hemen şuradan bir de siyah forma seçelim. Yetişebileceğim mi? Yetiştim. Stadyuma yetişebileceğim mi? Yetişirim lan. Yetiştim arkadaşlar. İşte siyah forma ve işte stadyum Old Trafford. Başlıyoruz. Haydi oğlum, son yirmi yirminin son oynanış videosu. Galibiyetle bitirelim. Bu maç bizim olsun. Darısı yirmi yirmi bir arkadaşlar. Yeniden bir yapılanmayla, yeni bir teknik direktörle daha iyi, daha güzel seçerek tabii. Ee, yirmi yirmideki e, acemiliğimizi atarak daha iyi şekilde çıkacağız inşallah.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
Saat Sports Club.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
Ve maça başlıyoruz. Old Trafford tıklım tıklım ve Torres'in vuruşuyla maça başlıyoruz.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Vieira. Hemen ileriye, oradan kim var diye bakıyorum.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Rummenigge ben koşarım at bana dedi. Rummenigge, ooo alamadık.
It surely must be.
O, o da hemen uzun topa başladı.
Well, Manchester clearly one of the genuine footballing hubs in England.
Yaşasın, en sevdiğim oyun tarzı. O uzun top, bu uzun top, o uzun top, bu uzun top. En çok uzun topu kim atarsa maçı o kazanacak arkadaşlar.
And here is the hallowed turf, which is Old Trafford.
Hemen şurayı kapatmaya çalışıyorum. Ortada boşluk bir var ama Beck, Beckenbauer orayı gördü.
As you can see, we've already started here.
Vieira basıyor.
Played back in.
Trent Alexander-Arnold geldi. Aha böyle atılır dedi uzun top.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Ronaldo indirdi.
Yeah, the idea was right.
Ronaldo içeri kaçıyor.
The delivery wasn't.
Torres.
They can revisit that further on.
Torres çok kötü pas attın ama e, hata bende çünkü e, dengesiz attım arkadaşlar.
It's being played forward. Oh, good interception.
İndirirsin onu Varane. Çok güzel. Çok güzel. Torres. Ortayı gördü Goretzka.
So, Jim, a few notes on the opposition.
Goretzka tekrar Torres'i görürse tehlike.
What can you tell me about them?
They're a counter-attacking out.
Rummenigge.
Hits one!
Ronaldo. Ronaldo atamadı. Ronaldo atamadı arkadaşlar.
Forward it goes.
Muhammed Salah'la sağ kanattan gelecek diye düşünüyorum.
A real chance to break. Cafu drives it forward.
Hemen şu tarafı kapatalım. Roberto Carlos'a döndü.
And here's Neymar.
Alexander Arnold.
And here's Suarez.
Offside mı?
Whistle's gone, that's a foul.
Faul. Faul yapmışız. Cafu şöyle bir içeri bakıyor. Adam adama savunma diyorum arkadaşlar. Adam adama savunalım. Alexander Arnold sen de şurada bekle koçum. Oraya geleni.
And that certainly wasn't one of his best.
Oo, kaleye çekti. Vay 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 vay. Nedved içeri gördü.
And here's Beckham.
Beckham.
Beckham!
Beckham'dan harika bir şut çıktı.
That was venomous.
Gol dedim arkadaşlar. Zaten Beckham biliyorsunuz Messi'nin R ikisi mübarek oyunda ilah. Ama yirmi yirmi bire ben de Manchester United paketini almış olmaktan gurur duyuyorum arkadaşlar. Hemen şuradan ortayı kapatmam lazım.
Kroos. Decent progress down the left.
Orta yapacak çünkü. Ve Vieira.
Vieira shows great strength.
Üç bacaklı koçum benim be. Üç bacaklı Vieira.
Vieira did well to emerge with the ball.
Beckenbauer gidiyor.
That's a contest to keep an eye on.
Beckenbauer önünde bomboş bir alan var. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo çekti.
And here's Cristiano Ronaldo.
Karsten Ronaldo.
Chance! A potential goal of the season contender, if only.
He's the one player you want on the ball running at defences, and that's precisely why.
Güzel bir hata kaçırdık. Yani enteresan. Beckenbauer güzel atar o topu.
Tries to get it forward quickly.
Vieira ben atacağım. Siz içeri girin dedi.
And here's Torres.
Torres. Torres çarptı.
And Torres!
Torres.
Oh, just wide.
Yani çok mu köşeye vuruyorum ben abi?
Oh, how close was that to going in?
Anlamıyorum ki ya.
It only required the smallest of tweaks.
Allah Allah. İndir onu Rudiger.
Done very well to intervene.
Senin yapacağın işe Rudiger. Ronaldo. Ronaldo çıktı. Torres kaçtı.
He's got through.
Torres'i gördük. Van Dijk. Orası karışır mı?
Timely intervention.
Karıştır. Karıştıramadı. Karıştıramadı ama top yine bizde.
He's made sure that that won't get through.
Patrick Vieira. Hemen dön oğlum sol tarafa. Goretzka içeriye. Rummenigge.
Cristiano Ronaldo.
Tekrar Rummenigge ama Rummenigge bir kaçsan niye kaçmıyorsun ya?
That intervention was very necessary.
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to, to runners.
Tekrar Goretzka. Beckenbauer. Vieira.
It makes for some terrific movement.
Torres.
It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to, to stretch them out.
Torres ayağını kaldırıp pas atana kadar arkadaşlar e, araya girdiler. E, iki saat ayağını kaldırıyor çünkü. Ne yapıyorsa ben de bilmiyorum. Ronaldo verdi.
Quick glance at goal.
İçeri.
It's one!
Karsten Ronaldo defansa çarpıyor. Cristiano Ronaldo'nun şutları. Ama atacağız.
Şöyle içeriye sert kesiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle atıyoruz. Rummenigge'nin kafası dışarıya vuruyor.
Massive leap! And that's caused a worry or two.
Karl-Heinz Rummenigge.
A more than decent attempt, Peter.
Evet. Alisson topu dikiyor. Rudiger onu alırsın. Alırsın Rudiger. Ayı. Alsana oğlum. Suarez ne ya?
And it's Roberto Carlos.
Rakibimiz geliyor.
Neymar.
Döndü.
Roberto Carlos.
Orta kesecek. Aman dikkat. Bravo.
Cleared away. Struck first time.
Aman dikkat. Aman dikkat. Çok güzel gol attı lan.
They've scored! That's wonderfully done. Crisp hit, true finish.
Geçme de izleyelim. Geçme.
Beckham really showed his coolness, Peter, by not getting flustered on, on such a tough skill.
Vallahi güzel vurdu herif. Şandelleme vurdu. Şandelleme bak. Bak şandelleme bu böyle bak. Şöyle şandelleme veya muz vuruşu yaptı.
And for me, it was controlled perfection.
Aferin lan, güzel gol attın. Benim böyle şeyler hoşuma gider.
Deadlock broken.
Alınmam, gücenmem.
It's one nil.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
Aferin. Bir daha olsa bir daha yerim yani. Öyle bir gol oldu arkadaşlar.
Never the one to let you down in these situations.
Tamam, bir daha olsa bir daha yerim derken şaka yapmıştım, o kadar da değil. Hani siz beni ciddiye almayın arkadaşlar.
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
Yeter, bir tane güzel attın. Kusura bakma yani.
Uh, more than happy to take the muscular approach.
Benim takımın ayaklarının havaya kalkıp pas vermesinde bir sorun var arkadaşlar. Ama o sorunu çözemedim.
And here's Suarez. Mohamed goes for goal!
E artık oradan da yeme. Ederson yani tam çok şık güzel bir gol yedin.
Oh, surely that deserved better.
Bak ben de sevindim.
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
Hani o gol zaten yenirdi. Hani
Oh, smart save.
aferin lan. Tamam yeter. Yeter yeter. Tamam o bir kere olur lan. Tamam sakin.
He's managed to get that all wrong.
Adam bir kere şut çekti, gol attı. Sakin. Dön Varane. Dön oğlum.
Goretzka hoists it forward.
Oralar karışırsa gol atarız.
Well read, he sorted that out.
Varane sakin.
Van Dijk goes looking.
Offside oldu. Offside oldu.
Neymar finds himself offside.
Offside oldu. Hemen maça tekrardan konsantre olurum arkadaşlar. Alexander Arnold dikiyor. Alexander Arnold Rummenigge onu indirir mi? İndirdi. Tagliafico. Ya abi.
Rudiger. He's in!
Allah Allah.
Well, they're looking at the referee, but he's waved play on.
Oralar karışıyor. Varane da o top. Varane sende o top.
Up towards the front line.
Lan Varane var ya, yemin ediyorum başımı yakacaksın ya. Lan ne adamsın ya.
And it's played forward. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Çıkar o top bende. Sakin. İlk yarı bir tane atacağım lan. Hadi challenge. İlk yarı gol atma challenge'ı. Hadi bakayım.
It's come loose.
Öyle değil. Pas atarsan atarsın da daha, biz daha pas atamıyoruz anasını satayım.
Luis Suarez. Going through.
Neymar'la koşturuyor dümdüz. Bizi de yoruyor. Boşuna bizi koşturuyorsun oğlum be.
Well, he's got the ball glued to his feet.
Dedik boşuna koşturuyorsun diye.
That's been intercepted, and that will come to nothing.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
Abi Beckenbauer'den mu-, yani böyle bir pasın olması imkansız ya.
It's not as if he didn't have people nearby.
Ciddi söylüyorum, imkansız yani. Adam pasör bir herif ya. Yani,
Mohamed Salah puts his foot on the gas. Luis Suarez!
yani imkansız abi.
He's pulled off a fine save.
Ama sorun yok.
Oh, that's a sparkling save.
Ne yapıyorsun oğlum manyak?
Absolutely sparkling.
Evet.
His reflexes were ultra sharp.
Roberto Carlos şöyle bir baktı. Toni Kroos'a attı. Toni Kroos.
Neymar. It's Neymar!
Çok güzel. Ederson. Ederson'u ben çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü biraz paslanmıştı.
A decent effort as the first half draws to a close.
Ederson biraz çalışsın istiyorum. Çok güzel.
Well, there we are. Off they go for half-time.
O Jürgen Klopp oynuyormuş zaten lan bu.
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Hemen bir oyun planına bir şeylere bakacağım arkadaşlar.
It is very, very tight.
Ee, Rummenigge yorulmuş.
Well, they definitely won't be happy with that half.
Rummenigge yorulmuş.
They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
Tabii kontra hedefi şeye verdi.
It wouldn't surprise me to see a change or two.
Kontra hedefi Rummenigge'ye ver. Bir dakika arkadaşlar. Kontra yok, o yok. O Ronaldo'da kalacak zaten. Şunu Rummenigge'ye verelim arkadaşlar. Rummenigge kontrada dursun. Haydi bakalım ikinci yarı neler olacak. Old Trafford'dayız. İlk yarı bir sıfır. Da Gamer'ın üstünlüğüyle bitiyor ve hemen maça başlıyoruz ve presle başlıyoruz.
So off we go once more.
Evet arkadaşlar, rakip top çevirmeye başladı.
Carlisle need to get the balance right to sort this out.
Nanayto finito.
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
Oğlum adam gibi oyna yani. Hadi son on dakikada. Oho birader. Şaka mı yapıyor bize ya? Ha? E tamam, bir tık ileri alayım hadi, çok istiyorsun sen. Tamam hadi.
Beckham.
Tabii o bana çarpsın ama ona gitsin.
He's found his man.
Yani o bana çarpıp ona gitmek zorunda zaten.
Mohamed Salah gets the better of his man.
Oyun öyle bir oyun çünkü bu oyun. Hani,
That was always going to be the keeper's.
hani biz orada şeyiz yani, nötr eleman. Çarpsın adama gitsin. Yani
And that has put paid to that. Oh, the ball's come loose. Foul and a free kick in a very dangerous area.
inşallah kırmızı versin ama bu oyunda kırmızıyı zor veriyor.
So who is the target now? He's having a look at what's available.
Kaleci çeker mi sizce arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Brilliant save from Alisson!
Çekmedi.
Good stop. That wasn't easy.
Alexander-Arnold simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
In with the challenge. Now it's Mohamed Salah. Has he picked him out?
Adam da şaşırdı. Benim oyuncular şaşırdı, adam da şaşırdı.
That's one way to annoy his teammates.
Çok iyi ya. Birader sakin ol ya. Ne durmadan şey yapıyorsun. Oyun oyna ya. Sakin ol.
Now it's Neymar. Now it's Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar ben onu atmamıştım.
He's got it and he's got time.
Arkadaşlar ben offside diye Rummenigge'ye attım vallaha.
Alisson catches it safely.
Vallahi offside diye Rummenigge'ye attım.
Oh, the pressure is relentless. It's a very, very high press.
Yeah, because it's all about...
Torres! Oh, just fizzes past the post.
Oh, and it's such a good effort, and maybe the target really should have been hit.
Yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Neyse oyunumuza dönelim. Rudiger. Rudiger Alexander Arnold'u indirdi.
Well positioned to make that interception.
Alexander Arnold Goretzka'yı gördü. Goretzka pasını atamadı.
Tries to get it forward quickly.
Şimdi Rummenigge verdi.
And it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo. Torres. Rummenigge. Rummenigge yapma.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Yapma oğlum.
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Yapma.
Just has to be done.
Rudiger.
Çok güzel top çeviriyorum. Harikayım.
Vieira.
Vieira.
Your impression so far, Jim?
Goretzka.
Well, the time has arrived to start taking risks.
Beckenbauer.
They may well be happy just to level this.
Ronaldo.
And the follow-up!
Rummenigge.
It's come back out!
Torres.
Back of the net!
Oradan oradan uğraştık. Oradan oradan uğraştık. En sonunda golümüzü buluyoruz arkadaşlar.
Alisson did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
Bu bize beni gaza getirir. Haydi lan basın lan.
That's just great play, Peter. A textbook example for any wannabe footballers out there on positioning and movement.
Haydi lan, bu beni gaza getirdi. Haydi oğlum. Beckenbauer kapatıyor Roberto Carlos'u. Neymar. Neymar'dan hemen pas geldi Toni Kroos. Toni Kroos'dan Neymar'a.
Carlisle grabbed the equaliser, and we're all square.
Neymar, Alexander Arnold seni yer oğlum. Kalk yerden kalk. Alexander Arnold'u.
Yeah, for me, both sides are strong and well-matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
Dünyanın en iyi sağ beklerinden. Öyle olmaz o işler. Heh. Heh. Şimdi sakin. Vieira ile ortadan gidiyorum.
Vieira.
Vieira. Vieira. Ortayı açtık.
Brought forward.
Vieira.
Vieira!
Ah.
Oh, that's a fine save!
Üç bacaklı Vieira'nın şimdi içeriye sert keseceğim.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Atacağım lan bunu. Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Hop.
And a header!
Lan. Tekrar içeriye.
Oh, well defended. That had to be done.
Ana nasıl kaçtı o? Bir daha yapacağım aynısını arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. İçeriği kapatıyor ama istediğin kadar kapat. Karsten içeride. Karsten Ronaldo at şunu ya.
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Aynısını yapacağım. Atana kadar zorlayacağım arkadaşlar. Yine geliyor. Yine Christian. Lan vursana lan.
They get a throw in.
Oyuncu değiştirmem lazım. Sakin ol birader. Alexander Arnold orada basa basa bir hal oldu arkadaşlar. Pepe Cortez'i alacağız. Pepe Cortez'in yerine stoper yapalım. Goretzka'm yorulmuş arkadaşlar ama Oxlade Chamberlain'i alacağım. Ve tabii ki oyuna kim girecek? Şöyle bir şey yapacağım. Messi'yi alacağım. Messi'yi Ronaldo'yla değiştireceğim. Hemen şuradan gelişmiş talimatlardan çakılı kalmayı Messi yapacağız. Kontra hedef Messi. Kontra hedef e, Torres diyeyim çünkü Torres yorulmuş. Torres'i biraz daha koşturursam Nanayto finito oluruz. Evet.
At oğlum sen onu buraya atacaksın. Top bizde, sakin. Sakin. Tagliafico. Kaldırdı çok güzel Patrick Vieira ama Patrick Vieira ağzını açıyor.
Roberto Carlos hoists it forward.
Hoisit forvet yaptık. Hemen kapatıyoruz Beckham'ı. Oxlade-Chamberlain prese gidiyor. Tagliafico. Hayır, izin vermedi Tagliafico.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Çok tehlikeli bir pas attım, kabul ediyorum arkadaşlar. Beckenbauer. Beckenbauer ortada Patrick Vieira. Vieira döndü Oxlade-Chamberlain. O gördü Patrick Vieira.
Vieira.
Vieira tekrardan Beckenbauer. Harika paslaşmalar. Messi verdi. Messi verdi, kaçtı ve Leo Messi golünü.
Messi. Messi hits it! Fernando Torres. Caught offside that time.
Bu olmadı be.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Vallahi bu olmadı. Çok organize geldim.
This game could yet yield a winner.
Vallahi olmadı. Ayıp ettiniz. Rudiger Aysı topa vuramıyor. Neymar. Şimdi Tommy Cruz. Tommy Cruz'dan Carlos'a.
Roberto Carlos.
Hemen çevirdik Beckenbauer'e.
Look, this could still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Beckenbauer döndü. Dönemedi. Tekrardan Beckham. Aldık topu. O topu aldık, ben bu atağı başlatırım. Vallahi başlatırım Messi. Messi verdi, kaçtı.
It's Cristiano Ronaldo.
Messi. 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 Ya hakikaten mi ya? Ya vallahi mı ya?
Tagliafico. Hoists it high. Shapes to shoot! Oh, it's in!
Yani.
And that has raised the roof!
E yani.
That was easy.
Bir şey dememe gerek yok. Yani.
Almost too easy.
İyi kaçırdık.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
Güzel de gol attık arkadaşlar. Şimdi yemeğim. Başka da bir şey istemeyiz.
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserve to.
Aman Lewandowski'ye dikkat. Aman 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 aman.
Having turned the game on its head, now can they hold out?
Well, the last moments now, Peter, are gonna be very...
Çok güzel.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Ya yapma ya. Ya verme ya. Ya tertemiz aldın oğlum. Bana mı yaptı? Evet bana yaptı ya. Ya birader yani bana faul yapıyorsun ya. Torres indirir onu. Karşıdan Ronaldo karışır mı oralar?
Cut out in the nick of time.
Vieira sende koçum. Ronaldo Messi'ye.
Messi.
Messi R iki vuracaktım arkadaşlar. Bir de ben vurayım şu meşhur R ikisini.
Board shows there will be three extra minutes.
Aha.
Almost there, and the players can feel it. That's a foul.
Ne oldu?
Simple decision for the referee.
Ha, faul mü? Faul canım. Sıkıntı yok, faul. Evet arkadaşlar. Bu birader çok heyecanlı ya. Niye öyle yapıyorsun sen kardeşim benim? Ne yapıyorsun? Full hücuma mı çıkarttın? Ne yaptın? Yok öyle de bir şey yapmamış. Kaleye mi vuracaksın lan? Yok artık. Beckenbauer.
Defence has got rid of that.
Ve maç bitiyor.
And time is up.
İşte kazanıyoruz arkadaşlar.
Carlisle winners after an absolutely outstanding game.
bir sıfırdan geri geldik. Güzel de bir gol attı.
Fabulous drama as they dragged it back from behind, made it happen and won.
Ee, birazcık da ben taşak yaptım açıkçası. Ee, yapacak bir şey yok. Artık oyunun sonu geldi diye.
Carlisle leave it late, but in the end, it was great.
Ama istatistikleri görüyorsunuz. Yani it was great dedi anlatıcı, duyduğunuz gibi.
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to, to squeeze the win out of a draw.
Harikaydı diyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeceğim ama bir sonraki maç videosu çeker miyim bilmiyorum.
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
Artık yirmi yirmi bire inşallah çekeceğim.
And, uh, this has been great staying power.
Ee, bundan sonra yirmi yirmi bire odaklanıyoruz biliyorsunuz ki.
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
Ee, pazartesi salıya bağlayan gece üç gibi P C'lerde indirime, indirime ne demek ya? Sanki şey yine, lan sanki bir mal indirime girdi de. Hani in, indirilmeye e, açılacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.